Merhaba arkadaşlar, sizlere bir para kazanma platformu anlatacağım. Buranın ne işe yaradığından, nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Tamam, hemen konumuza geçelim. Şimdi bir platform var. İnsanlar buraya sitelerini ekliyorlar. SEO çalışması yapanlar da arkadaşlar bu sitelerden tanıtım yazısı satın alıyorlar ama şöyle, bazen bu yazıyı size gönderiyorlar, bazen sizin yazmanızı istiyorlar. Buna göre de fiyat değişiyor. Buraya arkadaşlar ben de SEO yani arama motoru optimizasyonu çalışmalarım için kullanıyorum. Buradan link satın alıyorum. Bundan dolayı ödemelerinin sorunsuz olduğunu ve sağlam bir platform olduğunu söyleyebilirim. Hazırsanız ekran görüntüsüne dönüyoruz ve başlıyoruz. Öncelikle siteye gitmek için Google'a Backlinkmatic yazıyoruz. Backlink. Backlinkmatic.com'da olduğunuzdan emin olun arkadaşlar. Google'a Backlinkmatic yazıp aradıktan sonra doğru siteye gidebilmeniz için bu önemli. Burası bir nevi link pazar yeri gibi çalışıyor. Peki siz sitenizi nasıl ekleyeceksiniz buraya? Ama öncesinde size bu olayın nasıl çalıştığını anlatayım. Ben mesela SEO çalışması yapan biriyim. Buraya geldim. Tanıtım yazısı bölümüne girdim. Çok satanlara girdim. Şöyle. Ve işte burada mesela backlink satın almak istiyorum. Kaç liraymış bakalım hemen fiyatına. En yüksek 490 liradan başlıyor. KRT TV falan var site olarak. Buradan ben tabii ki siteyi kontrol ediyorum. Araştırıyorum. Otoritesine bakıyorum. Link çıkışlarına bakıyorum. Ha diyorum site iyi ise, otoritesi yüksekse buradan link alabilirim. Bunlar SEO işlemleri. Bunları sizin bilmenize gerek yok. Sonra arkadaşlar şuradaki sepete tıklıyorum ve bunu sepetime ekliyor. Öncelikle açıyor. Daha sonra buradan diyorum ki işte sadece tanıtım yazısı içeriği ben yükleyeceğim. İçeriği siz hazırlatınız. Tıklarsam eğer İngilizce mi Türkçe mi onu seçiyorum. Buna göre fiyat değişiyor. Mesela ben diyelim mesela 500 kelimelik bir içerik hazırlatmak istiyorum ama diyorum ki siz yazın, 50 lira daha buna ekleniyor. Yani arkadaşlar ben bu içeriğe 445 lira ödüyorum ve bu da size geliyor arkadaşlar. Tabii çoğunluğu size geliyor. Böyle bir sistem yani. Sizin tek yapmanız gereken sitenizi buraya eklemek. Fiyatı en yüksekten başlayalım tüm siteler içinde. Bakın arkadaşlar 32 bin liralık link satan Sabah gazetesi bile burada var. Yani link derken burada hepsi mevcut arkadaşlar. Shift Delete Net var, Photomatch var. Yani buralarda tanıtım yazısı yayınlatmak mümkün oluyor. Tabii ki fiyatları yüksek. Peki siz ne yapacaksınız? İşin bu kısmına gelelim. Sitenizi bunların içine nasıl ekleyeceksiniz? Yine yukarı site hizmet ekleye geliyoruz. Site ekle var. Site ekle formuna ulaşmak için tıklayınız diyor ve şimdi burada diyor ki web siteniz ve istatistiki değerleri backlink pazar yeri sistemimize tüm müşterilerimize açık bir şekilde yayınlanacaktır. Backlinkmatic sizin sitenizi analiz ediyor ve analiz sonuçlarını buradaki gibi şöyle yayınlıyor. Mesela bir BM skoru var. İşte yaşı var, sitenizin aylık hiti ne kadar ve diğer SEO değerleri ne kadar, bunlara bakıyor. Ve arkadaşlar ödemelere ilişkin şunu söyleyebiliriz. Siparişlerinize ilişkin bakiye ödemeleri ayın belirli günleri yapılmaktadır. Her ay en az 2, en fazla 4 ödeme günü olmaktadır diyor. Yani arkadaşlar alt limit yoktur. Ödeme gününde tüm bakiyeler ödenmektedir. Ön ödeme ve günübirlik ödeme yapılmamaktadır. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki biz tanıtım makalesini 100 liraya sitemizde yayınlıyoruz dedik ve 100 lira kazandık. Bunu hemen şu an çekeyim, Dediğiniz zaman olmuyor. Ama ay içerisindeki ödeme gününde mutlaka yatıyor. Bu da en az 2'ymiş. Bence gayet makul bir ödeme zaman çizelgesine sahip. Çünkü biliyorsunuz bazı uygulamalar 2 ay sonra vermeye başlıyor. Hatta 2 ay sonra da belli koşullara tabi tutuyor falan. Bu platformda öyle bir şey yok. Ayın içerisinde kazandığınız ücret alt limit yok diyor. Bakın yani 50 lirada kazansanız o size yatıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bu koşullar size uygun mu diyor. Evet diyoruz. Sonraki diyoruz. Fatura kesiyor musunuz? Hayır diyelim. Çünkü çoğunuz kesmiyorsunuz. Biliyorum arkadaşlar. Eğer fatura kesmezseniz Backlink sizin adınıza stopaj ödemenizi yapıyor ve size herhangi bir vergi borcu çıkmıyor arkadaşlar. Bunu da bildireyim. Birden fazla siteniz varsa formun sonunda bu arada ekleyebiliyorsunuz. Bir uyarı var. Blogspot, Tumblr ve Free bloglar kabul edilmemektedir. Bu ne demek? Blogspot'u biliyorsunuz. En eski blog servisi. Buradan bir blogunuz varsa kabul edilmiyor. Tumblr'dan bir blogunuz varsa kabul edilmiyor ve free bloglar. Free bloglar dediğim böyle hani içinde böyle birkaç sayfa olan ve kesinlikle size bağlı olmayan, subdomain'e kurulan genelde bloglar. Bunlar zaten Google'da iyi indekslenmedikleri için herhangi bir otorite değerleri de olmuyor ya da olsa da çok düşük oluyor. Bu yüzden de SEO işi yapanlar tarafından zaten pek tercih edilmiyor. O yüzden arkadaşlar bunlar kabul edilmiyor. Peki blogunuz ne olabilir? Özel bir yazılıma sahip olabilir. WordPress olabilir. Ya da diğer altyapılardan olabilir ama tamamen bağımsız, işte domaini sunucusu sizde olan web siteler olmak durumunda. Buraya arkadaşlar site adresinizi yapıştırıyorsunuz. İşte nedir benim? serdarsezer.com yapıştırdık. Site kategorimizi seçiyoruz. Nedir bizim site kategorimiz? Benim mesela burada en yakın teknoloji yazılım diyelim. Hani. Site satış sayfasında görünecek açıklama yazısı. Ne diyebiliriz? Şimdi basit bir şey yazacağım ben ama siz daha detaylı bir şey yazabilirsiniz. Yani bir tanımlama girin. Site etiketleri var. Ne olabilir bizim mesela? Teknoloji. Daha çok etiket girerseniz bulunmanız daha kolay olur tabii. İnternetten para kazanma. Tanıtım yazısı fiyatı. Neye göre fiyat vereceğiz? Yani yapabileceğiniz en basit şey bir karşılaştırma. Şuradan bir blog bulalım bakalım. Enes Talha diye bir blog varmış mesela. Bakalım ona. 180 liraya makale yayınlıyor arkadaşlar. Hemen bakalım enestalha.com'a. Evet, gördüğünüz gibi bir kişisel blog. Yani benimki de bir kişisel blog olduğu için bununla karşılaştırdım. Eğer sizin siteniz varsa şuradan işte indeks sayısına bakarak siz de bir karşılaştırma yapabilirsiniz. Sizin indeksinize ve aylık hitinize yakın site hangisi ise karşılaştırabilirsiniz. Belli bir piyasa ortalamasında verirseniz sizin için daha iyi olur. Şimdi enestalha.com'a baktık. 180 lira makale başına. Şimdi bu sitenin otorite değerine en azından bir bakmamız lazım. Eşref abi için sorgumuz şu şekilde olacak. Google'da Ahrefs Authority Checker. Bunu yazdığımız zaman şu site karşımıza geliyor ve bu sayfaya tıklıyoruz. Örnek sitenin, yani karşılaştırma yaptığım sitenin domaini buraya yapıştırıyor ve Check Authority diyoruz. Şimdi sitenin otoritesini kontrol ediyor. Domain ratingi 6'ymış arkadaşlar. Peki benim sitemin otoritesi ne kadar? Kopyaladım, şuraya geldim. Evet, benim blogumun otoritesi de 18. Yani diğerinin 3 katı. Eğer bu blog 180 liraysa çarpı 3. Benimki de yaklaşık olarak 540 lira olabilir ama ben bunu yuvarlayayım. Ben de bunu 500'e yaparım diye düşünüyorum. Tek yapmam gereken makaleyi almak, kopyalamak.
Yapıştırmak ve yayınlamak. O yüzden 500 lira iş, zaman ve emek az olduğu için makul. Tanıtım yazısı fiyatım 500. Footer link satışı yapıyor musunuz? Ben yapmıyorum arkadaşlar. Footer link de şu. Sitenizin altına, alt bölümüne mesela herhangi bir siteden örnek vereyim. Sitenin en altındaki linkler var ya, şunlar footer linklerdir. Buraya da isterseniz 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık bu linkleri tutma karşılığında fiyat verebilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada bannerlar var. Ama bunlar nereden geliyor? Bunlar arkadaşlar Google'dan geliyor. Ve tıklamaları ve görüntülenmeleri çok düşük. Ama bir markadan banner alırsanız karşılıklı anlaşarak şöyle diyebilirler size: işte bannerımız sizde 3 ay dursun. 3 ay boyunca şu kısımda şurada yayınlayın, size karşılığında 1000 lira verelim gibi bir şey diyebilirler. Daha çok kazandıran bir şeydir Google'a göre bu butik banner çalışmaları. O yüzden bunları da bence işaretleyin. Ben evet diyorum. Başka siteniz var mı? Evetse evet yazıp devam edebilirsiniz ya da hayır deyip devam edebilirsiniz arkadaşlar duruma göre. Sonraki diyoruz. Yayın bilgileri. Teslim süresi şu arkadaşlar. Makale size gönderildikten sonra kaç gün içinde yayınlayabilirsiniz? Eğer mümkünse bir gün içinde yayınlayabilirseniz oldukça büyük bir avantajdır. Bu sizin için sürekli iş gelir ama size makale gönderdikleri zaman siz bununla ilgilenmez, bunu yayınlamazsanız bir daha da makale gelmez ona göre. Ben onun için 2 gün diyorum. Tanıtım yazısı yayın süresi. Size biri bir makale gönderdi. Atıyorum klima ile ilgili bir makale. Bunu yayınladınız. Bu makale sizin sitenizde süresiz mi duracak? Yani siteniz kapanana kadar mı duracak? 1 yıl mı duracak? 2 yıl mı duracak? Yani 1 yıl sonra bunu silecek misiniz? Bunu burada belirtiyorsunuz. Ben arkadaşlar süresiz seçeneğini işaretliyorum. Çünkü link alanlar genellikle bu şekilde isterler. Zaten sitenizde de içerik olur. Kötü bir şey değil. Ve ek ücret karşılığında makalenin yazımı dahil hizmet sağlayabilir misiniz? Evet, satış olasılığınızı arttırır. Vallahi benim hiç vaktim yok ama evet diyeceğim arkadaşlar buna. Bir şekilde ayarlarız artık. Çünkü satışı arttıran bir olay. O yüzden arkadaşlar okey diyorum. Sonraki diyorum. 100 kelime ücreti nedir? Ya artık 100 kelime de 10 lira olsun yani mümkünse bu devirde. 300 kelime 30 lira olur altı üstü yani çok büyük bir para değil. Bir sigara parası bile değil yani. Sonraki diyorum. Her türlü siteyi, içeriği kabul ediyor musunuz? Zaten arkadaşlar burada illegal siteler falan olmadığı için işte her türlü içerikten kasıt şu, işte sağlık içeriği de olabilir, ilaç da olabilir, etkinlik de olabilir. Bu tarz yani her türlü içeriği kabul ediyor musunuz? Legal içerikler içerisinden ben o yüzden evet diyorum. Sıkıntılı bir içerik gelmeyeceği için arkadaşlar. Link çıkışlarınız dofollow mu olacak? Evet, satış oranını arttırır. Bu şu arkadaşlar, sitenizden bir link verdiğiniz zaman bunun dofollow olması gerekiyor. Hemen bir örnek göstereyim yine. Bakın mesela şurada link vermiştim ben bir bloğa. Beğendiğim bir bloğu listelemiştim. Bakın şurada linkim dofollow. Bunu yönetim panellerinden yapabiliyorsunuz genelde. İşte linki verirken dofollow'u seçerseniz bu link dofollow olur. Sitenizde nasıl bir link yapısı olduğundan emin değilseniz şöyle herhangi bir linke gelin ya da yönetim panelinden bir link oluşturun, yayınlayın. Daha sonra sağ tıklayın, inceleye tıklayın. Şurada arkadaşlar rel içerisinde dofollow yazıyor olmalı. Yazmıyorsa bunu zaten yönetim panelindeki kaynak koddan rel eşittir dofollow yaparak ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolaydır yani, bebek işidir. Bunu biraz araştırın internette, dofollow link nasıl oluşturulur falan diye zaten çıkacak. Yoksa konu çok uzayacak, onu da anlatırsam. Evet. Nerede kalmıştık? Tamam.
Sitenizde içerikle alakalı kategori var ise orada yayına giriyor musunuz? Evet. Varsa yani bende öyle bir kategori yayına gireriz. İçerikler ana sayfada linkleniyor mu? Evet diyelim. Bu şu anlama gelir. Ana sayfaya son içeriğinizi çekiyorsanız veya son içeriğiniz ana sayfanıza düşüyorsa bu yeterli. İçeriklerde sponsor yazısı olduğuna dair herhangi bir ibare etiketleme olacak mı? Hayır diyoruz. Geri tarihli içerik girilebiliyor mu? Evet. Bunu zaten biliyorsunuz, çoğu yönetim panelinde yapabilmek mümkün. Tarihi geri ya da ileri ayarlayabiliyoruz, WordPress dahil. Tanıtım yazısı için link çıkış sınırı var mı? Bu şu anlama geliyor. Size bir makale gönderildi. Buraya kaç tane link ekleyebilirler? Bunu öğrenmek istiyorlar. Şimdi arkadaşlar biz burada referans linki verdiğimiz için bu sayıyı çok fazla tutmanızı tavsiye etmiyorum. Yoksa siteniz link çorbasına döner. 1 ya da 2 ile sınırlı tutun. Ben arkadaşlar link çıkış sınırı var diyorum. Şimdi bana kaç link olabilir diye soracak. En fazla 2 link olmalı bir makalede. Tavsiyem budur. Sitenizi de öldürmeyin. Daha sonra buraya mailimi yazıyorum. Telefon numaramı yazıyorum. Tüm bilgileri doğru girdiniz mi diye onaylıyorum arkadaşlar. Da numaranızı ve e-posta adresinizi doğru girdiğinize emin olun. Yanlış girerseniz size ulaşamazlar çünkü. Ve sonraki diyorum. Tamamdır arkadaşlar. Site başvuru formu son alana geldik. Şimdi gönder diyorum ve evet, başvurumuz kaydedildi. Hepsi bu kadar. Şimdi Backlinkmatic'teki arkadaşlar bu başvuruyu alacaklar, sitemizi inceleyecekler, değerlerine bakacaklar, uygunsa da bize dönüş yapacaklar ve biz de arkadaşlar bu listede yer alacağız ve SEO çalışması yapanlar da gelecekler, bize makale yayınlatacaklar, biz de para kazanacağız. Hepsi bu kadar. Çok kolay, çok keyifli, 10 numara bir platform. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile dokunarak tüm bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.